Sarımsaklı ekmeğin sizce ana malzemesi nedir? Tabii ki ekmek. Ben bugün ekşi mayalı ekmek kullanacağım ve onları çok sevdiğim gibi döküm tavada kızartacağım. Ama bunlara sarımsaklı ekmek diyebilmem için güzel bir sosa ihtiyacım var. Sarımsak ezicimi alıyorum. Burada bolca sarımsağa ihtiyacınız var. Hiç üşenmeden ister eziciden geçirin, isterseniz havanda dövün, nasıl arzu ediyorsanız. Ben hızlı bir şekilde yaklaşık sekiz on adet sarımsağı geçiriyorum. Bunun içine şimdi en sevdiğim baharatları ekleme zamanı. Ben sarımsak tozu da ekliyorum. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar. Tuz eklemeyeceğim çünkü ekmekler kendi tuzu bence yeterli. Karabiber ekliyorum. Şuradan hemen kırmızı toz biber alalım. Bunu biraz fazla koyacağım. Hatta gözüme ilişti. Top kekiklerim var. Bu arada bu ekmekleri hazırlayıp üstüne peynir koyup fırına da verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bol miktarda top kekik ekliyorum. Sıra geldi zeytinyağına. Bugün ekmek üstü lezzet olduğu için biraz bol kullandım. Önce dört yemek kaşığı kadar göz kararı ekledim. Şimdi bunu iyice çırpmam gerekiyor. Bakın şöyle biraz katı, bol taneli bir sosa ihtiyacım var. Sosum çoktan oldu bile. Sıra geldi ekmekleri lezzetlendirmeye. Yine kesme tahtamı çok idareli kullanacağım. Şöyle fırça yardımıyla tanelerinden de alın. Bakın aynen böyle. Her iki tarafına bundan sürün. Bunları burada kesme tahtamın üstüne diziyorum. Yine bol miktarda tanelerinden alıyorum. Sosladıklarımı da böyle üst üste koyuyorum. Kuru kısmı olan varsa ıslatsın üstüne gelen diye. Büyüklü küçüklü aynen bu şekilde ekmeklerinizi hazırlayın. Benim ekmeklerim hazır ama sosumu arkaya alacağım. Çünkü ben de çok acıktım, sanıyorum ekip de acıktı. Biz arkada biraz daha yaparız. Bir yandan tavamı kontrol ediyorum, ısındı. Bakın bildiğiniz ekmeklerimi böyle kızartacağım. Bence bu kızarırken bir yandan da çılbırın sosunu hazırlayalım ki hepsi hazır olsun, yumurtaları alıp alıp üzerlerine koyarız. Çılbırın sosunda yoğurt lazım. Hemen şöyle güzel bir ev yoğurdu alıyorum arkamdan.
Ve üzerine de kesinlikle tereyağı, kırmızı toz biber eritmelisiniz. Şöyle dolu dolu iki su bardağı yoğurdu içine aldım. Bu arada bakın ekmeklerim de çok güzel oluyor. Gerçekten lezzetli. Yine sonuncu da pişerken bence artık yavaş yavaş servise başlayalım. Önce ekmeklerim için biraz biberiye alıyorum. Çok fazla değil. Şöyle bir araya getirdim. Biraz taze kekik. Bunu tamamen dekor amaçlı kullanacağım. Bu arada Baran bana süre tutmaya devam ediyor. Şimdi bu taze otları bir araya getiriyorum. Unutmayın, hepsi iki buçuk dakika pişti. Siz Instagram üzerinden istediniz gülşahşen nokta com nokta tr'den lütfen adım adım poşe yumurta dediniz. Bu arada bir şey daha belirtmek istiyorum. Çılbır onun yemek hali. Bu yumurta halin adı poşe yumurta. Sarımsaklı yoğurt ve tereyağlı sosla birleşince adı çılbır olmuş. Şimdi bu ekmeklerin üzerine güzelce taze otlarımdan döküyorum. Biraz yine elimle kırmızı toz biber şöyle yukarıdan. Ve tabii ki Emirhan'ın deyimiyle iyi kalite zeytinyağı. Ben size şöyle söyleyeyim. Bu kalitede ekmek üstü poşe yumurtayı çok az yerde yersiniz ve çok para ödersiniz. Bence yapın çünkü bunlar kesinlikle lezzetleri restoran düzeyinde. Sıra geldi çılbıra. Hemen onu da hazırlayacağım. Ama bir yandan son yumurtamı bekliyorum. Baran böyle yaptı. Hemen onu da alıyorum. Bakın çok güzel toplandılar. Şöyle size fotoğrafları çekileceği için patlatmıyorum. Bakın yumuşaklıklarını görün. Bunu da üstüne koydum. Şimdi çılbırı hazırlıyorum. Bunun özelliği üstüne bol miktarda sarımsaklı yoğurt dökülür. Aynen böyle yumurtayı örtecek kadar. Sonra ne mi yapılır? Şu mis gibi tereyağından aynen böyle.